İyi geceler.
Altay, bunun için niye kapıya kadar bekledin diyeceksin ama yeni karar verdim diyelim. Bugün için teşekkür ederim. Akif Başkan'a karşı beni korudun.
E, korumanızım da ondan.
Ne bu şimdi, espri mi?
Çok kötüydü evet.
Altay, şaka bir yana ben sana gerçekten çok teşekkür ederim.
İçimden geleni yaptım.
Normalde içinden geldiğin gibi davrandığında başımıza sürekli bela açılıyor ama bu seferki hoşuma gitti. Bir kahve içmek ister misin?
Eğer babanız hakkında bir şeyler soracaksanız boşuna uğraşmayın.
Niye boşuna uğraşıyormuşum?
Hiçbir şey anlatmayacağım da ondan.
Beni acı çekerken görmek hoşuna gidiyor değil mi?
Yo, neden hoşuma gitsin?
Çünkü ben de sana aynı şeyi yaptım. Selen'le ilgili seninle hiçbir bilgiyi paylaşmadım.
Siz yapmanız gerekeni yaptınız. Benim durumum farklı. İyi geceler. Değişik.
Ee, alışabildin mi buralara?
Abi nasıl alışayım ya? Sıkıştım kaldım bir evin içinde, koca şehirde.
Az kaldı merak etme. Bizim kurumla konuştum. Senin yurt dışına çıkış işini halledecekler.
Ben tek gitmek istemiyorum ama abi. Seni bu adamların arasında da bırakmak istemiyorum. Sen de gel benimle.
Gel kız buraya. Gel. Benim daha buradaki işim bitmedi. Bitsin. Bir daha da ayrılmayacağız.
Abi.
Hı. Hamdi abi. Abi bir sıkıntı mı var?
Allah sizi ayırmasın.
Eyvallah abi.
Sevkiyat bilgisi geldi de.
Zeyno, bize müsaade eder misin?
Tabii abi.
Bak güzelim.
Mühimmatlar bunlar. İş çok basit ve net. Bunları alacağız. Güvenliğini sağlayacağız. Sınırı geçtikten sonrası bizi bağlamaz.
Kime gidecek bu silahlar?
Tamam. Afganistan'a.
Abi yani kime çalışacağız? İsmi cismi yok mu?
Sen niye bu kadar gerildin aslanım? Yani silah işi mi kafana yatmadı?
Hayır, işin gelişi çok zahmetsiz oldu. Hani derler ya ucuz etin yahnisi yavan olur. Şöyle yapalım abi, sen gelme. Ben birkaç adam alıp gideyim.
Olmaz öyle şey. Bizim de bir şeklimiz var Korkut. Şöyle alem bir görsün, tekrar bir hatırlasın beni.
Ya Suat bir pislik yaparsa?
Hiçbir şey yapamaz. Biz masanın bilgisi dahilinde iş yapıyoruz. Kılını kıpırdatamaz. Sen de al şu karamsarlığı üstünden. İşimize bakalım.